Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kıyır kıyır ağızda dağılan harika bir kurabiye hazırladım. Sadece on dakikada. Tarifime geçmeden önce videomu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, yorum bırakmayı ve bana destek olmak için kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Hadi buyurun tarife geçelim. Öncelikle karıştırma kabına iki adet yumurtamı aldım. Üzerine bir su bardağı sıvı yağ ekledim. bir su bardağı toz şekeri ekledim. Yarım çay bardağı mısır nişastası ekledim. bir paket kabartma tozu ekledim. Mısır nişastasını bir çay bardağı da ekleyebilirsiniz. Benim elimde çok az kaldığı için ben az kullandım. Bu kurabiyeye çok yakışıyor, kıyırlık veriyor. Şöyle bir karıştırdım. Ve iki su bardağı unumu öncelikle ekledim. Spatula ile karıştırdım. Üzerine bir çay bardağı damla çikolatası, bir çay bardağı ince dövülmüş ceviz ve bir yemek kaşığı Türk kahvesi ekleyip önce spatula ile ardından elimle yoğurmaya devam ettim. Toplamda üç buçuk su bardağı un kullandım bu kurabiyede. Açıklamalar kısmında kullandığım malzemeler listesini detaylı bir şekilde yazacağım. Oradan da bakabilirsiniz. beş dakika kadar hamurumu yoğurdum. Yumuşak kıvamlı, ele yapışmayan bir hamur oldu. Elimle ceviz büyüklüğünde bezeler kopartıp fırın tepsime aldım. Fırınım yüz seksen derecede ısınıyor arkadaşlar. Hemen fırınıma gönderdim. on dakika kadar pişirip tekrar çıkarttım. Tam pişmeden bir bardak yardımıyla üzerlerine bastırıp istediğim şekli aldım. Hem çatlaklık verecek hem de istediğim şekli alması için bu şekilde bardakla bastırdım. Tekrar fırınıma gönderdim. Bir on beş dakika kadar daha kurabiyelerimi pişirdim. Çok güzel oluyor. Kesinlikle bu tarifi deneyin derim arkadaşlar. Ve son hali bu şekilde arkadaşlar. Kurabiyelerim pişti. Harika oldu. Kesinlikle denemenizi tavsiye ettiğim bir tariftir. Umarım dener ve beğenirsiniz arkadaşlar. Videomu beğenip yorum bırakmayı ihmal etmeyin. Kanalıma henüz abone değilseniz bana destek olmak için kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Bir sonraki videomda buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun.